Konuş konuş.
PTT 1. Lig'de ilk yarı tamamlandı. 17 maçlık ilk maratonda Vartaş Elazığspor zirvede yer alıyor. Sezon öncesi kulüplerin açıklamalarına bakıldığında kimse puan hedefine ulaşamadı. 29 puanlı lider Elazığspor'la 12. sıradaki Boluspor arasında sadece 6 puanlık bir fark var. Samsunspor ise ilk yarıyı 25 puanla 9. sırada bitirdi. Kırmızı Beyazlılar her ne kadar ligde 9. sırada olsa da liderin 4, play-off potasının ise sadece 1 puan gerisinde. Sezona 4-0'lık Altınordu galibiyetiyle başlayan Samsunspor son 6 haftaya kadar liderlik koltuğunda oturuyordu. İlk devre için 32-34 bir puan beklenirken işler hiç de istenilen gibi gitmedi. Son 6 haftada kaybedilen 15 puan Samsunspor'u 25 puanda bıraktı. Zirveden yavaş yavaş düşen Samsunspor 17 maçın ardındansa şu anda 9. sırada yer alıyor. Herkes umudunu korusa da takımın gitgide düşen performansı, gol dahi atamaması ise camiayı endişelendiriyor.